Eymen'ciğim, o elindeki kalem ne?
Bu büyük, çok büyük.
Evet, çok büyük. Dikkat et, o kalem bak tişörtünü boyar. Tamam mı? O kaleme dikkat et.
Çok büyük.
Evet. Ama o kalem güzel boyamıyor bence. Renkli kalemler daha güzel. Onun kapağını kapat sen.
Ama burada duruyorlar.
Tamam, dursun ama onu kullanma. Renkli kalemler daha güzel boyuyor.
Açayım mı?
Hmm, açma bence.
Ben de açayım.
Bence açma.
Balonu boyayayım mı? Balonu.
Tamam, boya bakayım nasıl boyayacaksın.
Sen boyasana balonu. Balon.
O balon değil aslında. Balon mu? Bakın.
Balon değil.
Kalem bitmiş zaten bak. Şu küçüğü de boyayayım mı?
Şu kişiyi de boya.
Bunu da boyayalım.
Şu kişiyi de boya.
Bunu da boyayalım.
Şu, şu kişiyi de var.
Oo, hepsi boyayacak mıyız bunları? Başka renkle boyayalım.
Orada da var. Bu da var. Çok büyük.
Çok kötü kokuyor değil mi kalem Eymen?
Çok korkuyor. Kokuyor.
Tamam. Diğerlerini de renkli boyayalım mı? Bak bunu da yeşil yapalım mı? Şimdi sen de bunu turuncu yap. Hadi bakalım. Ben mi yapayım?
Hayır, bu. Bunu değil. Bunu boyama.
Tamam, ben boyamıyorum. O zaman kendim boya.
Bunu kapağını kapat.
Onu kapat, evet.
Ne yapalım?
Ver bakayım onu.
Bunu kaldıralım.
Ver tamam onu da. Ay. <laughs>
Aa.
Ver bakayım. Ee, şimdi nereye boyayacaksın peki?
Bak hadi baba.
Bakayım.
Bak.
Bakalım nerede?
Baba.
Evet, arabaya bütün hayvanlar binmişler. Arı var, timsah var, uğur böceği var. Değil mi?
Bu.
Bu da arı işte. Bu arı.
Ne?
Hangisi? Ha, o da salyangoz.
Bu ne? Bu.
O da araba.
Bu.
Arabanın farı o da.
Bu.
Eymen'cim, bir şey soracağım. Neden sen bunu bıraktın? Ne güzel boyama yapıyorduk. Sen yakında okula gideceksin artık. Öğrenmen lazım böyle şeyleri.
Bir.
Kreşe başlayacaksın sen artık. Değil mi? Eymen.